Fiyatı. Natural Love markasına ait, dörtlü standlı ve tabaklı kupa seti, dört adet fincan, dört adet fincan tabağı, siyah renk metal stand, seksen lira fiyatı. Süt köpürtücü, kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlar, iki yıl garantili, yirmi beş Türk Lirası fiyatı. Paşabahçe'den on iki parça kahve fincan seti, yirmi beş Türk Lirası fiyatı. dokuz parça mermer desen kahvaltı seti, setin içinden büyük dikdörtgen tabak bir adet, küçük dikdörtgen tabak iki adet, servis tabağı altı adet, bulunmakta. Setin markası Natural Love altmış Türk Lirası fiyatı. Mermer desenli kahvaltılık, beş adet kase bulunmakta, kırk Türk Lirası fiyatı. Mermer desen fanuslu kek standı, yine markası Natural Love, yirmi sekiz Türk Lirası fiyatı. Rakle markasına ait, konseptli meşrubat bardağı, dekorlu cam bardakların her biri, yedi Türk Lirası fiyatı. Tefal'den tava, arkadaşlar bunu çoğu kişi soruyordu. yirmi dört santim boyutunda gerçekten kaliteli bir tava, evde ben de kullanıyorum, gayet kullanışlı bir ürün ve fiyatı yetmiş Türk Lirası fiyatı. Çelik sahan seti Emsan markasına ait, arkadaşlar Emsan her zaman kaliteli bir markadır. Fiyatları yüksek olsa da uzun süreli kullanabilirsiniz. on dört santim, on altı santim, on sekiz santim boyutlarında üç tane sahan bulunmakta, iki yıl garantili yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Kütahya porselenden on sekiz parça dekorlu yemek takımı, altı adet servis tabak, altı adet çukur tabak, altı adet kase bulunmakta setin içinde, yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Evet, Emsan'dan tam yedi parça granit tencere seti, on sekiz santim, yirmi iki santim, yirmi altı santim boyutlarında cam kapaklı tencereler bulunmakta, yirmi altı santim boyutunda tava, iki yıl garantili, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Relay markasına ait büyük boy termos, on iki saat sıcak soğuk tutma özelliğine sahiptir, üç buçuk litre kapasiteli, iki yıl garantili, yüz elli dokuz Türk Lirası fiyatı. Bambu tabaklı seramik fincan seti, dört adet bambu tabak, dört adet seramik fincan bulunmakta, marka Naturalove, kırk beş Türk Lirası fiyatı. Dietsu elli beş inç Full H D, dört K uydu alıcılı televizyon, iki yıl garantili, iki bin Türk Lirası fiyatı. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz Türk Lirası fiyatı. Philips markasına ait epilatör, iki yıl garantili, yüz on dokuz Türk Lirası fiyatı. Şeften granit efektli karnıyarık tenceresi, otuz iki santim boyutunda cam kapaklı, ocaküstü ve fırın kullanımına uygun bir ürün, yetmiş Türk Lirası fiyatı.
Şeften yine kek kalıpları, yine her bir ürün yirmi Türk Lirası fiyatı. Erişte ve makarna makinesi, dokuz farklı kalınlık ayarı, yüksek kalite krom kaplama çelik, yüz on dokuz Türk Lirası fiyatı. İkili şık çay seti markası Arden, iki adet yaldızlı ithal ince cam çay bardağı, iki adet şık ikramlık çay tabağı, otuz beş Türk Lirası fiyatı. Kütahya porselen, yirmi dört parça tam dekorlu yemek takımı, altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet kase, altı adet pasta tabağı, yüz doksan dokuz Türk Lirası fiyatı. Özel renk katlanabilir masa, elliye yetmiş santim boyutunda seksen beş Türk Lirası fiyatı. Çay makinesi dokuz yüz mililitre çay demliği, bir nokta sekiz litre su ısıtma kapasitesi, yerli üretim iki yıl garantili, yüz yirmi dokuz Türk Lirası fiyatı. Üçlü baharatlık, sekiz Türk Lirası fiyatı. Plastik saplı süzgeç, on iki Türk Lirası fiyatı. Melamin kare çerezlik, her bir ürün beş Türk Lirası fiyatı. Davul fırın, emaye tepsi ve sarma aparatı bulunmakta ve iki yıl garantili yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Fakirden elektrikli süpürge Atria, bir buçuk litre toz haznesi, teleskopik vakum borusu, kenar köşe aparatı, mobilya temizleme aparatı, yer aparatı, otomatik kablo sarıcı, iki yıl garantili beş yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Banyo havlusu yetmiş in yüz kırk santim boyutunda, yüzde yüz pamuktan, her bir ürün on üç Türk Lirası fiyatı. Fakirden blender set var, bunu çoğu kişi bekliyordu arkadaşlar, bu tarz ürünler, ayda bir kez de olsa geliyor, bir buçuk litre kapasiteli iki yıl garantili, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Üçlü saklama kabı, mikrodalgada kullanımına uygundur, dokuz Türk Lirası fiyatı. Kapaklı mega kase, bu ürün bayağı büyük diyebiliriz, sekiz buçuk litre kapasiteli, on üç Türk Lirası fiyatı. Yedili renkli saklama kabı, bulaşık makinesi ve dondurucuya uygun bir ürün, on sekiz Türk Lirası fiyatı. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli üç programlı, ekmek pişirme özellikli, iki yıl garantili yüz elli dokuz Türk Lirası fiyatı. Ayak masaj aleti, iki yıl garantili, üç farklı masaj fonksiyonu, sıcak tutma fonksiyonu, titreşim gibi özellikleri bulunmakta, yüz on dokuz Türk Lirası fiyatı. Kumtel cam ankastre set, cam davlumbaz, cam ocak ve cam panel fırın bin yüz Türk Lirası fiyatı ve ücretsiz kurulum bulunmakta. Tefal'den düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, beş güvenlik sistemi bulunmakta, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı. Fakirden dik durabilen süpürge, bir litre toz haznesi bulunmakta, sert zemin aparatı bulunmakta, yüz doksan dokuz Türk Lirası fiyatı.
Kablosuz kulak içi kulaklık, çekim mesafesi on metre, çağrı cevaplama gibi özellikleri bulunmakta, Bluetooth beş nokta sıfır, bilgisayar ve mobil cihazlar ile uyumlu, altmış Türk Lirası fiyatı. Oppo A beş cep telefonu, iki bin üç yüz Türk Lirası fiyatı. Özelliklerin gelirsek Android dokuz nokta sıfır, üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza, beş bin miliamper pil gücü, ekran içi parmak izi okuyucu bulunmakta, yüz tanıma özelliği de mevcut, iki bin üç yüz Türk Lirası fiyatı. Tekrardan Dekorista masa örtüsü yüz kırk ka yüz kırk santim boyutunda, on Türk Lirası fiyatı. Evet, ürünler bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.